Sevgili gençler, değerli arkadaşlar, değerli 9. sınıf öğrencileri. Sevgili arkadaşlar, vektörel büyüklüklerin gösterimi ve vektörel büyüklüklerde özel durumlardan bahsetmiştik. Şimdi bu dersimizde sevgili öğrenciler bir vektörün iki boyutta gösterimi arkadaşlar. Bunun gösterimini yapacağım. Yani o iki boyuttaki gösterim dediğim zaman bileşen adı veriyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Vektörün bileşeni. Vektörü meydana getiren diğer bileşen vektörler. Şimdi bakın şurada birim karemiz var. Dolayısıyla arkadaşlar birim kare üzerinde A, B, C, D vektörü verilmiş. Bu vektörlerin diyor X, Y bileşenlerini bulunuz. Şimdi yatay X doğrultusu genelde yatay olarak geçer. Bakın yatay diğer arkadaşlar. Y doğrultusu da nedir? Düşey. Düşey. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar şimdi A vektöründen başlıyorum. Başladığım zaman arkadaşlar bu gibi şeylerde başlangıç noktasını orijin noktası olarak alıyorum. Bakın şurası. Değeri ne arkadaşlar? 0'a 0 yani X değeri 0, Y değeri 0. Dolayısıyla şimdi ben A vektörünün bakın arkadaşlar A vektörünün X ve Y bileşenlerini ne yapacağım? Bulacağım. Bak X diye buraya diyorum. Y bileşeni de bu şekilde ne yapıyorum? İfade ettiğiniz o değerleri bulacağım. Dolayısıyla arkadaşlar bunu bulurken sevgili arkadaşlar bulurken ne yapıyorum? Orijin noktasını başlangıç noktası olarak alıyorum. Bakın şurası 0'a 0. Ondan sonra sevgili X değerini bulurken ne yapıyorum? A noktasının bitiş, okun ucu bitiş noktası. Bakın bitiş noktasından bakın yataydan bir doğrultu çizdim. Dik indiriyorum. Bakın indirdim indirdim sevgili arkadaşlar şurası bakın indirdim. Dolayısıyla şurası yatay bileşen X değeri bak 1 birim. Dolayısıyla buraya değer verebiliriz. Mesela 1, 2, 3, 4 gibi rakamları ne yapabilirim arkadaşlar? Yazabilirim. Dolayısıyla buradan ucundan bir x eksenine bir dik indiriyorum. O da ne yapıyor? Baş şey yaptığım zaman bir birime tekabül ediyor. Demek ki o zaman A vektörünün x bileşen değeri kaçmış? 1'miş arkadaşlar. Dolayısıyla geldim y ekseni. Bir sefer x eksenine paralel y eksenine bir dik indiriyorum arkadaşlar. Bakın. X eksenine paralel y eksenine bir dik indiriyorum. İndirdiğim zaman başlangıç noktasıyla o ekseni birleştiriyorum. Bak şurası. Siyah kalemle yapalım. Bakın burası. Tamam mı arkadaşlar? Düz çiziyorum burası. Dolayısıyla sayıyorum bakın. 1, 2, 3 birim. Demek ki A vektörünün y eksenindeki bileşende kaçmış? 3 birimmiş arkadaşlar. Yani burada A vektörünün x doğrultusundaki bileşeni 1 birim. Yani şöyle yazabilirim. AX. Arkadaşlar bakın buna bileşen deriz. 1 birim.
Y eksenindeki bileşenim bak AY diyorum. Mutlak arkada o da kaç birimmiş? 3 birimmiş. Dolayısıyla bu AX ve AY değerlerine bileşen denir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla A vektörü bunların vektörel toplanmasıyla ne yapılmıştır? Elde edilmiştir. Dolayısıyla şimdi bakın B vektörüne gelelim. B vektörüne de geldiğim zaman ne yapıyorum? Yine bakın. Başlangıç noktasını orijin noktası alıyorum. 0'a 0. Tekrar bakın ne yapıyorum? X ekseninde bir Y eksenine, X eksenine bir dik indiriyorum. İndirdikten sonra başlangıç noktasını birleştiriyorum. Bakın birleştirdiğim zaman şurası bakın aldığım zaman arkadaşlar kaç? X eksenindeki değeri 2 birim. Y eksenine geldim. Bu sefer X eksenine paralel çiziyorum. Çizdiğim zaman bak başlangıç noktasında birleştiriyorum. Bura 90 derece bak. Birleştirdiğim zaman arkadaşlar şuradaki değer bakın şu değer veya şu arkadaşlar şu değer bizim B vektörünün Y eksenindeki bileşeni oluyor. O da kaç? 2'ye 2. Demek ki o zaman arkadaşlar bakın B vektörünün arkadaşlar X eksenindeki değeri kaç birim? 2 birim arkadaşlar. Y eksenindeki değeri kaç birim? 2 birim. Yani 2'ye 2. Dolayısıyla arkadaşlar değer olarak da mesela BX X eksenindeki değeri kaç? 2 birim. Y eksenindeki değeri de kaç birimmiş arkadaşlar? 2 birimmiş. Bu şekilde değer ne yapıyoruz? İfade. Yani B vektörü meydana getiren bileşen vektörler. Bunun ikisinin toplamı ne yapar arkadaşlar? 2 birim bu, 2 birim bu. Üçgenin hipotenüsünün bulunması mantığı arkadaşlar. 2, 2 ne yapar? 2 kök 2. B vektörünün değerine çıkar? 2 kök 2. A vektörünün değerine çıkar? Kök 10. Üçgenin hipotenüsünün bağıntısı. C kare eşittir A kare artı B kare. Bakın geldik C noktasına. C'ye geldiğim zaman arkadaşlar aldım burayı ne yapıyorum? 0'a 0 kabul ediyorum. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla şunu biliyorum. Buraya, bu taraf eksi x, aşağıya şu tarafı ne yapıyorum? Eksi y olarak kabul ediyorum. Tamam mı? Bura orijin noktası koordinat sisteminde. Dolayısıyla aldıktan sonra arkadaşlar bakın. Ucu bak burası. Ne yapıyorum? Y eksenine bir paralel çiziyorum. Çizdiğim zaman x ekseni olarak kesiyor. Sonra burayı bitiş noktasıyla birleştiriyorum. Birleştirdiğim zaman bakın C vektörünün x bileşeni arkadaşlar bakın C vektörünün x bileşeni bu eksi x yönünde bak. Dolayısıyla eksi 2. Dolayısıyla y eksenine geldiğimiz zaman arkadaşlar ne yapıyorum? Bu sefer x eksenine bir paralel çiziyorum. Bak. Sonra ucun bittiği yerden bir y eksenine paralel çiziyorum. Bak kesişti. Burası 90 derece. Birleştirdim bak. Dolayısıyla birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar şurayı birleştirdik. Birleştirdiğim zaman C vektörünün y bileşeninin yönü aşağı doğru aşağı doğru. O da nedir arkadaşlar? Eksi 2. Dolayısıyla Cx ve Arkadaşlar CY vektörlerinin değerleri de nedir arkadaşlar? Eksi 2, eksi 2. Yani biz bunlara ne diyoruz? Bileşen diyoruz C vektörünü meydana getiren. En son D vektörüne gelelim. Bak orijin noktasında zaten ne yapıyorum? Arkadaşlar burada birleşip çiziyorum. Ne yapıyorum? X eksenine bir dik indirdim. Buradan birleştirdim. Ne çıktı D vektörünün? Bakın şuradan. Eksi 1 birim burası. Y'ye geldik yine bakın. Arkadaşlar bu sefer ne yapıyorum? X eksenine paralel çiziyorum. Bakın Y eksenini kesti. Burada 90 derece. Başlangıç noktasını birleştirdim. Bak burada nedir? Y bileşenindeki değeridir. D vektörünün. O da nedir? Eksi 1'dir. Demek ki D vektörünün arkadaşlar X ve Y eksenindeki bileşenleri kaç? Eksi 1'e eksi 1. Şeklinde ne yapıyorum arkadaşlar? İfade ediyorum. Yani burada biz bir vektörün X, Y eksenindeki değerlerini bulduk. Biz bu değerlere bu vektörlerin bileşenleri denir sevgili arkadaşlar. Ve vektörler bu bileşenlerden meydana gelmiştir. Dolayısıyla bir üçgenin uzun kenarı hipotenüsünü bulurken Pisagor bağıntısının kullanılmasını ne yapıyoruz? Bileşkiyi veya üçgenin hipotenüsünü bulmuş oluyoruz. Arkadaşlar diğer bir sorumuz da şu. Bakın birim kare verilmiş bir sefer vektörlerin X ve Y eksenindeki değerleri verilmiş. Sevgili arkadaşlar nedir? Sol taraf burası X eksenindeki değeri, bura ne? Y eksenindeki değeri. Bak K vektörü. Ne diyor? X bileşeni 2 birim, Y bileşeni 1 birim. Hemen alıyorum. Bakın. Maviyle çizeyim, farklı şey olsun. Bakın aldım K vektörü. Ne yapacağım? X değeri 2 birim. Burası ama Y değeri ne çıkacak? 1 birim çıkacak arkadaşlar. O zaman ne olur? Y değeri 1 birim dediği zaman buraya gelir. Bak artı 1 arkadaşlar artı 2. Dolayısıyla buradan alıyorum, birleştiriyorum. Bak birleştir. Dolayısıyla K vektörünü ne yapmış oluyorum? Elde etmiş oluyorum. Yani K vektörü X ekseninde de 2 birim, Y eksenindeki değeri 1 birim olacak. Yani şuraya Kx değeri, burada nedir arkadaşlar? KY değeri, Y eksenindeki değer. Tabi hayal olarak ne yapıyorum? Şöyle aldığım zaman bak bir şey buraya Y ekseni ise şu yatay çizdiğim değer ne oluyor? X ekseni olarak karşıma ne yapıyor arkadaşlar? Çıkıyor. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi geldik L vektörü. Ne diyor? Eksi 2'ye 2. X ekseni eksi 2, Y ekseni 2. Demek ki bu nedir arkadaşlar? Aldığım zaman bak şurayı bir orijin alıyorum. Dolayısıyla vektör sola bakarsa negatif, sağa bakarsa pozitif. Yani şuraya eksi x, buraya artı x. Dolayısıyla çiziyorum. X ne olacak? Eksi 2 bakın aldım. Lx arkadaşlar. Eksi 2. Y değeri kaç birim? 2 birim. Onu da ne yaptım? Aldım şimdi. Burada ne? L'ye. Dolayısıyla bakın aldım, birleştiriyorum. Birleştirdim. Bakın birleştirdiğim zaman şu elde ettiğim değer ne oluyor arkadaşlar? L vektörü olmuş Oluyor. Tamam, bir üçgen oluşturuyoruz yani. Üçgenin hipotenüsü ne oluyor? Sevgili arkadaşlar, vektörün kendisi oluyor. Diğerlerini bileşen olarak ne yapıyoruz? Adlandırıyoruz. Son olarak M vektörüne geldim arkadaşlar. Bakın M vektörüne geldiği zaman 3'e eksi 2. Dolayısıyla arkadaşlar bu nedir? X eksenindeki değeri 3 birim, Y eksenindeki değeri kaçmış? Eksi 2 birim. Dolayısıyla eksi olunca eksiye ne olacak? Aşağı yönde bakacak yönü. Bakıyorum, alıyorum. Ne yaptım? Burayı arkadaşlar şuradan alıyorum. Bak istediğiniz yerden alabilirim. Burayı orijin noktası gibi düşünüyorum. Bakın. X 3 birim olacak. Demek ki yataydaki değeri 3 birim. Bak 1, 2, 3 birim kare. Buraya ne diyorum? MX. Tamam mı arkadaşlar? MX. X eksenindeki değeri. Y ne? Eksi 2. Bak aşağı doğru gidiyorum. Buraya da ne diyorum? MY. Y eksenindeki değeri diyorum. Tamam mı? Yani bu X ve Y eksenindeki bileşen. Kimin? M vektör. Dolayısıyla bir üçgen oluşturacağım. Üçgen oluşturmak için de bak MY'yi arkadaşlar ucuca ekleme yöntemiyle. Bu da değişik bir kural. Bak taşırım. Bakın taşıdım. MY'yi buraya birleştirdim. Bakın. Vektörel büyüklüklerin değer ve yönünü değiştirmeden istediğimiz noktaya taşır. Sonra bak başlangıç noktası buraydı. Burayla birleştiriyorum. Birleştirdiğim zaman bakın şu çizdiğim maviyle işte maviyle gidiyorum. Şu çizdiğim ne oluyor arkadaşlar? M vektörü olmuş oluyor. Yani burada bir vektörel büyüklüğü X ve Y eksenindeki gösterimlerini ne yaptık arkadaşlar? Yaptık. Bu şekilde vektörlerin sevgili arkadaşlar bu şekildeki gösterimlerde sevgili arkadaşlar X, Y eksenindeki değerler olarak ne yapılır arkadaşlar? İfade edilir. Bu X, Y eksenindeki değerlere biz bileşen adı veririz. Dolayısıyla arkadaşlar son olarak bir soru çözerek kapatalım sevgili arkadaşlar. Bakın hemen bir birim kare çiziyorum gençler. Bakın birim kare çiziyorum arkadaşlar. Tamam, birim karemi çiziyorum. Bakın hemen şipşak çiziyorum birim kare. Arkadaşlar aldım, bakın çiziyorum. Hemen çıt çıt çizdik. Bu da düzgün olmadı. Şöyle alıyorum gençler. Evet. Çizdim. Bakın aldım, çizdim, çiziyorum. Bunlar birim kare. Yani her uzunlukta aynı olan kare. Birim karemi çizdikten sonra sevgili arkadaşlar. Şimdi ne diyorum? Bakın vektör çizeceğim. Aldım bakın. Bakın. Bu ne olsun? A vektörü. Bakın. B vektörü bu da. Tamam. Dolayısıyla buradan diyoruz ki buna bileşke vektör denir değil mi? A artı B vektörünü bak. A artı B vektörünü bileşke vektörünün birim kare üzerinde gösteririz. Dolayısıyla bizden ne diyor? R burada ne arkadaşlar? Bileşke vektör. Tamam mı? Birden fazla bileşkenin etkisini tek başına yapabilen vektör. Bileşke vektör. Dolayısıyla ne yapıyorum? Bunu yaparken bakın. A değil mi arkadaşlar? Bak.
Yönü ne? Bu tarafa doğru artı x iken bunun yönü ne? Eksi x yönü değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla buradan B'nin değeri saydığım zaman 1, 2 kaç? Eksi 2 birim. A'nın değeri kaç? Artı 4 birim. Dolayısıyla arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Bakın. Ucuca ekleme yöntemi. Bakın A vektörü, benim burayı başlangıç noktası alıyorum. B vektörünü bak baştan ucuca ekleme alıyorum, taşıyorum, buraya taşıdım bak ucuna. Bak değer ve yönünü değiştirmiyorum ama bak. Şimdi B vektörünü taştıktan sonra buradan çiziyorum bakın. B vektörü bak çizdim çizdim. Tamam mı arkadaşlar? Bak çizdim. Tamam, bu da B vektörü bak taşıdık. Dolayısıyla başlangıç noktasıyla B vektörünün bitiş noktasını birleştirdiğim zaman bileşke vektörü elde etmiş olurum. Bakın şurayı birleştiriyorum. Arkadaşlar bakın. Birleştiriyorum şurayı. Bakın tamam mı? Bak R vektörünü ne yapmış oluyorum? Elde etmiş oluyorum. Bakın. Yani R vektörü demek ki artı x yönünde 2 birim. Yani bu en son çizdim. Şu ne oluyor arkadaşlar? Bakın. Bu ne oluyor? R vektörü. Yani bileşke vektör oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Ne yaptım? A vektörünün ucuna birleştiriyorum. Dolayısıyla bileşke vektörün değeri arkadaşlar, değil mi? Mutlak değer içerisinde yazdığım zaman arkadaşlar yön önemli değil. Değere ne yapıyoruz? Bakıyoruz. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar sevgili arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.